Her erkeğin ölümü babasının ölümüyle başlar. Latin Amerikalılar böyledir. Duygusal, kırılgan yapılıdır. Rio de Janeiro'dan Avrupa'ya yelken açan bu canavar görünümlü ancak çocuk ruhlu adam, futbola veda ederken ardında hayatında yaşadığı kırılma anlarıyla futbol tarihinin trajik dibe vuruş hikayesini bizlere bıraktı. Değerli bir futbol incisi izleyenleri, Brezilya'nın bir dönem dünya futboluna bir bir fenomenler sunduğu yıllarda komple forvet olarak parlattığı efsane futbol oyunu PES iki bin altıda yapımcıların duyduğu hayranlıkla sadece ona özel şut gücünü doksan dokuz yaptığı bir futbolcuyu, İmparator Adriano'yu anlatmak üzere karşınızdayız. Kendisinden gezegenin en yanlış anlaşılan adamı olarak bahseden, insanların kendisine ne olduğunu anlayamadığı için yakınan bu adamın hikayesini gelin bizden dinleyin. Çayınızı kahvenizi aldıysanız, hazırsanız buyurun başlayalım. Takvimler on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen iki tarihini gösterirken Brezilya Rio de Janeiro'da futbolun hizmetine sunulacak saf yeteneğe sahip bir çocuk dünyaya geldi. Ancak Adriano'nun en büyük handikaplarından biri ise doğduğu şehrin en belalı, çetelerin kol gezdiği kanunsuz bir mahalle, favelada doğmuş olmasıydı. Bu köhne sokakların hayatlara vaat ettiği iki yol var. Ya bahşedilen yeteneklerin hatırına futbolcu olmak ya da gangsterlerin suç ortağı olmak. Adriano ve onun gibi çocukların piştiği ortam ise işte tam da böyle bir yerdi. Ancak Adriano'ya Yaradan'ın yeteneği dışında bahşettiği en güzel şey ise anne ve babasıydı. Tek göz ağrıları olan bu çocuğun iyi yerlere gelmesi için varını yoğunu ortaya koyan sıcak bir ailesi vardı. Adriano için babasının hayatındaki mihenk taşı olması da burada gizli. Çünkü bir inşaat işçisi olan babası Almir Ribeiro, ekmeğini taştan çıkaran, Adriano'ya maaşından kalan son parayla krampon alan bir adamdı. Kendisi de futbol aşığıydı. Çocuğunun gözlerinin önünde eriyip gitmesindense bir futbolcu olmasını yeğleyip Flamengo altyapısına yazdırmıştı. Adriano'nun Flamengo altyapısındayken lakabı mahallesinde de ona hitap edildiği gibi Popcorn'du. Belki trajikomik gelebilir ancak çoğu öğününü yokluktan patlamış mısır yiyerek geçiştiriyordu. Fiziksel olarak en çok beslenmesi gereken yaşlarda değersiz gıdalarla beslenmesi, altyapıda onu diğer arkadaşlarının da ister istemez arkasına düşürüyordu çünkü onlar gibi aynı eforu ortaya koyamıyordu.
Yine de altyapı seçimlerinden sonra kendisini sol bek olarak takıma kabul ettirmişti. Savunmadan gelerek yaptığı zımba gibi vuruşlar hocasını etkilemiş olacak ki artık takımın en aranan forvet oyuncusu olmaya hak kazanmıştı. Nihayet on yedi yaşına geldiğinde yeteneği ve takım arkadaşlarından onu ayıran güçlü fiziği A takıma yükselmesini sağlamıştı. Brezilya'da kısa sürede gösterdiği performans o zamanların süper gücü İtalyan devi Inter'in ilgisini çekmiş, tam on üç milyon euroya Inter'e transfer olmuştu. Ancak hem Inter'in Vieri'li, Crespo'lu, Batistuta'lı muhteşem hücum hattı hem de çaylak oyuncunun tecrübe kazanması nedeniyle önce Fiorentina'ya ardından da Parma'ya kiralanmıştı. Ancak Parma Brezilyalı'nın yeteneğini fark etmiş olacak ki sözleşmesine satın alma opsiyonu da ekletmişti. Ve Adriano o sezon otuz karşılaşmada on beş gol atarak kumaşını belli etmiş, Parma da onun bonservisini almıştı. Bir sonraki sezon daha ilk on maçta Parma formasıyla sekiz gole ulaşan genç yıldızı Inter gönderdiğine pişman olmuş olacak ki Brezilya'dan getirdiği paranın yaklaşık iki katına yirmi dört milyon euroya Adriano'yu yeniden kadrosuna kattı. Artık iki bin dört iki bin beş sezonuna gelindiğinde Adriano potansiyeline ulaşmıştı. O sezon Inter formasıyla kırk iki maçta yirmi sekiz gol atan Brezilyalı, cüssesine rağmen sahip olduğu kıvraklık ve topa vurduğunda balyoz etkisi yaratan sol ayağıyla tribünler tarafından tek bir şekilde anılıyordu. İmparator. Temmuz iki bin dörde gelindiğinde Adriano için de kaderin cilvesi kapıya dayanmıştı. Copa America mesaisi için Peru'ya doğru hareketlenen Adriano, finale kadar giden süreçte altı gol atarak takımını zirveye taşıyan isim olmuştu. Bu durum hiçbir futbol sever için şaşırtıcı değildi çünkü kendisi artık dünyanın açık ara en iyi golcüsü olarak görülüyordu. Arjantin karşısında uzatmalara iki bir yenik olarak giren Brezilya'da sahneye kurtarıcı olarak İmparator çıkmıştı ve attığı son dakika golüyle maçı penaltılara götürmüştü. Akabinde sambacılar tangocuları devirerek kupanın sahibi, Adriano da attığı yedi golle gol krallığının sahibi olmuştu. Bu zamanlar için hayatında bir dokuz gün var ki mutluluğun doruklarını da hüznün enkazını da o dokuz günde yaşadım şeklinde anlatıyor Adriano. Copa America zaferi Adriano'nun en mutlu günü, yaklaşık bir hafta sonra sezon başı Inter kampına katıldığı sırada aldığı haberle yıkıldığı gün olmuştu. Babasının kalp krizi sonucu vefat ettiğini öğrenmişti. Ve işte o günden sonra Adriano bir insanın hayatında yaşayacağı yüz seksen derecelik değişimin arefesindeydi. Inter'in o dönemki efsane başkanlarından Massimo Moratti, Adriano'nun gözle görülür eriyişine çok üzülmüştü ve bu müthiş golcüyü geri kazanmak için bazı tavizler de veriyordu. Latin Amerikalıların aile bağının çok güçlü olduğundan video başında bahsetmiştik. O dönemlerde sık sık ailesini İtalya'ya davet eden yıldız oyuncu için Başkan Moratti rahat gezmeleri adına bir otobüs dahi ayarlamıştı. Çünkü tam kırk iki kişilik bir aileydi bu. O zamanlarda takımın başında futbolculara en dostane şekilde yaklaşan, tabiri caizse psikolog hocalardan Roberto Mancini vardı.
Ancak Adriano'nun performansı bir kere düşmüştü artık. Babasının ölümünden sonra yine bir şekilde toparlayıp yoluna devam etmeye çalışan Adriano'yu asıl kahreden haber bir ay sonra gelmişti. Babasının asıl ölüm nedeni kendisinden saklanmıştı. Çünkü ailesi Brezilyalı yıldızın arıza olduğunu biliyordu. Babası kalp krizi nedeniyle değil, silahlı çatışmada kaza kurşununa kurban giderek hayata gözlerini yummuştu. Babasının korktuğu alternatif senaryoya doğru geçiş yapmıştı Brezilyalı. Antrenmanlara geceden kalmış bir şekilde sarhoş geliyor, gece hayatını rutinleştiriyor, hatta maçlara bile sarhoş geliyordu. Bu durum Mancini gibi bir adamı da canından tak ettirmiş, Adriano'yu artık kadro dışı bırakmıştı. Ancak Adriano bu rezil durumuna rağmen hala futbolda ağırlığı olan, rekabete girmeye çekinilen bir isimdi. Hatta Inter'e o dönem transfer olan ego canavarı Zlatan İbrahimovic bile Adriano'nun takımdan gönderilmesi için Inter'e rest çekmişti. Zlatan'ın bedduası mı var bilinmez ancak hayatının belki de ikinci kırılma noktalarından birisi de Aşil tendonunun kopması oldu. Ondan sonra da zaten patlayıcı kuvvetini kaybetmişti Adriano. Mancini'den sonra takımın başına geçen Jose Mourinho ile de yıldızı barışmayınca artık Inter defteri Adriano için kapandı. Her ne kadar eski kıvraklığı olmasa da kendisini kabul edecek olan baba ocağına dönmüştü Brezilyalı yıldız. Memleketinin suyu kendisine yaramış olacak ki eski korkutuculuğunu burada tekrar yakaladı. Flamengo'yu hem Brezilya'da şampiyon yaptı hem de on dokuz gol ile krallık tacını da taktı. Onun bu dirilişi Avrupa defterini yeniden açmak için bir fırsat doğurmuştu adeta. Flamengo formasıyla o dönem çıktığı kırk sekiz maçta otuz dört gol atan Adriano'yu yine bir İtalya serüveni bekliyordu. Roma kurtarıcı olarak oyuncuyu kadrosuna katmıştı ancak disiplinsiz tavırlarına burada da devam eden imparatorun bu kez İtalya macerası çok kısa sürmüştü ve yaklaşık yirmi yedi yaşında kazandığı servetiyle beraber köhne mahallesi olan Favela'ya geri döndü. Bir futbolcunun belki de en verimli olduğu dönemde adının yıllar sonrasında bile anılmasına vesile olacak futbol yeteneğine ihanet etmişti. Milyon eurolarca servetine rağmen gecekonduda hayatını sürdürüyor, parasını mahallesindeki ihtiyaç sahipleriyle paylaşıyordu. Rio'nun Kızıl Emir lakaplı en azılı suç liderlerinden biriyle fotoğrafları, silahlarla paylaştığı fotoğraflar basına yansımış, yolun sonunda toplum huzurunu bozma suçundan gözaltına alınmıştı. Her ne kadar bu adam benim çocukluktan arkadaşım, ben suçunun bir ortağı değilim şeklinde kendini savunsa da kamuoyunda artık istenmeyen adam damgasını yemişti Adriano. Hayır, Dünya Kupası'nı kazanmadım ve yine hayır, Libertadores'i de kazanmadım. Ama bunun dışında her şeyi kazandım. İmparatorluk kimliğimden gurur duydum ancak Adriano'suz imparatorluk tacı bir işe yaramaz. Kim ne derse desin Adriano olarak ben işte buyum. Böyle diyen bir adamın aslında gerçek benliğini, mutluluğunu elinin tersiyle ittiği şana, kariyere tercih ederek sönüp gidişine artık siz değerli izleyicilerimiz de vakıf oldunuz.
Biz Adriano'ya ayırdığımız sürenin sonuna geldik. Eğer videodan keyif aldıysanız beğenmeyi, bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizleri desteklemek için de kanalımıza üye olursanız çok memnun oluruz. Başınızdan geçen veya bir başkasının bu denli maceralarına tanık olduğunuz anıları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.